Sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum.
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
Tamam. Hadi başlayalım.
Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Oğuzhan. Bugün sizlerle akıllı çay bardağı arkadaşa sorular sorup inşallah bil- bilir mi bilmez mi orasını bilmem ama inşallah bilir diye bir ümidim var. Aklında bir nesne tut, hazırsan başlayalım. Ne tutalım aga? Ee, ne tutalım? Ulan odada da yastık desem. Ya, terlik diyeceğim abi, terlik. Bu arada arkadaşlar Kurban Bayramınız çok mu- mübarek olsun. Yani ha, haberiniz olsun işte, bay bay. Neyse hadi bakalım başlayalım. Ya bak e, tuttuğum nesne e, ne olsun? Altımda ne var? Altımda Mercedes yok arkadaşlar. <laughs> Şey neydi ya? Mental sağlığım gitti. <laughs> Arkadaşlar şey ya. Ha terlik terlik yani Türkçeyi unuttum lan. Ha terlik, hadi başlayalım. Terlik aga. Aklınızda sizde bizde hadi. Ha, terlik. Ne diyor? Ha terlik hadi. Soracı. Bu şeyde oyun oynayabilir miyiz? Hayır ama annem anneler kafamıza atabilir. Ne oluyor lan? Bak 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 bak. La Allah seni alsın lan. Ee, oyun oynayabilir miyiz? Hayır. Okey. Tamam. Hadi abi hadi abi. Lan nasıl bir uygulamasın sen? Bu arada telefondan yapıyorum. Haberin olsun. Siz de indirebilirsiniz. Ee, tamam. Ha ikin... Hay...
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Ben senin kafanı bir...
Bilemedim gitti.
Bir sus bir ya. Ulan ikinci soruyu şey yaptı neyse. Bu şey e, yiyip içebilir miyiz? Terlik yiyemezsin dostum. Hayır. Bunu sormuş muyduk ya? Neyse. Bu soru neyse hadi bak. Hadi abi hadi abi. Ha, dört. Genellikle dört köşe mi vardır? Yok ama sana iyi girebilir.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Ay bak köşeli midir? Hayır dostum. Bu şey içinde her şey konulur mu? Ayağımız girebilir. Ee, bu arada ayağım kır...
Bildim galiba. Den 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 den.
Ayağa ne girebilir? Ee, bak terlik, terliğin içine ayak gire, girebilir mi? Hani içine bir şey konulur mu konulmaz ama girebilir. O yüzden hayır diyorum. Okey. Ben terlik diyorum. Hadi hadi bakalım. Abi hadi ya hadi ya. Diyor. E, altıncı soru büyüklük olarak e, mikrofon.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Ya bir sus. Uyu bir uyu.
Bastı mı?
Hayır.
Ha basmadım mı daha?
Basmıyorum. Bir zahmet uyu yani. Sabır ya. Abi bir şey diyeceğim. Bunu ayağımız girebilir. Yok ya ayaklara şey olmaz. Hayır. Terlik diyorum acı.
Hadi bakalım, hadi bakalım çay bardağı, hadi bakalım. <laughs> Lan aklıma güzel bir şey geliyor diyeceğim de Silivri soğuktur. <laughs> Neyse. Bu şey genellikle metalden mi? Hayır kardeşim. Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır? Yok. Yok. Sana bir sap sokacağım lan.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Manyak mı ya? Tövbe estağfurullah ya Rabbim arkadaşlar. Ulan bir terliğin sapı olur mu? Olmaz. Ne diyor? Duvara ya da tavana asabilen şey midir?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim.
Ee, buldun mu?
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Ya bir sus ya. Tavana asamayız. Ama neyse hadi. Hayır hayır hayır, terlik terlik terlik. Bu şey nesne ya da yumuşak mıdır? Evet, yani sıkıldıkça ne diyeceksin? Ya oğlum ne yapıyorsun sen ya? Ulan ben sana bir üfleyeceğim ha. Neyse, Silivri soğuktur. Yumuşak mıdır? Evet, içi yumuşaktır giydikçe. Yani sıkılınca değişebilir mi? Hayır. Sıkma diyor ya, tövbe tövbe. Bu çiğ köfte mi abi ya? Neyse kardeş. Bir şey diyecek misin? Hacı? Bak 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 bak. Ya senin gibi o şekerleri bir gün sana bir... Neyse hadi bakalım. O şekerlere böyle bakıyorsun. Hadi neyse. Bir şey genellikle yuvarlak mıdır? Kardeşim kenarları yuvarlak ama senin kadar yuvarlak değil yani, haberin olsun. Çaycım. Bu arada arkadaşlar Porçay'a selam. Çünkü gördüğünüz gibi çay, por, çay. <laughs> Bu arada adam tahliye olmuş be kardeşim. Allah sabır versin. Neyse, Silivri soğuktur, bir de bizim başımıza gelmesin. Hayır kardeşim, yuvarlak değildir. Hadi bakalım ya, hadi ya. on soru ne hediye olarak verebilecek şey midir? Yok ama annene...
Hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
He, hadi bakalım, bulma.
Öyle öyle. Öyle öyle.
Hadi hadi hadi.
Sen dur. Sen dur.
Hadi bakalım ha. Hediye verilecek mi? Allah arkadaşıma ben bir kez terlik vermiştim ama bilmiyorum o hediye olur mu? Ya bilmiyorum abi, emin değilim ya. Ortalama bir banyo ya da tuvalette bulunabilir mi? Şöyle. Hmm.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Bak terlik diyorsak ben terliği kumaş olarak değil de banyo terliği olarak evet. Banyo terliği olarak.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Evet. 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 Ee? Bilemedin dayı. Ne yazayım? Al sana annen.
Annen al gönderdim hadi bakalım.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır, anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Ya.
Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim.
Ya bir git abi ya.
Gerçekten çok azimliyim.
Üf, yalan yanlış şey. Şuna bak, Lipton'un şeyini koymuşlar bir de ya. Abi bir şey diyeceğim. Bak banyo soruyor. Bak banyoda giyilebilir mi? Cartçurt soruyor en soruda. Orada bir ümitlenmiştim. Bu, bu kardeşim, bu adı neydi işte, çay bardağı. Ulan terlik abi ya, terlik ya. Senin yapı neyse arkadaşlar, çok da şey yapmak istemiyorum. Bunun yapımcılarına sesleniyorum. Çok iyi yapıyorsunuz. Yazılımcılara çok teşekkür. Zaten yazılımcılar da zaten artık Türkiye'den, neyse hadi bak. Arkadaşlar bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Abone, like, güzel bir yorum yazarsanız çok sevinirim. Bu videonun yani bu e, uygulama mı oyun mudur artık neyse, bunun devamını gelmesini istiyorsanız güzel bir yorumlara yazın. O da olmadı like'a basın, ben anlarım acı. Bir on beş like'ın üstünde gelirse bunu yaparız acı. Hadi bakalım, öpüldünüz. Sevildiniz. Bay bay.